Suriye bağımsızlığını 1946'da kazandı Fransızlardan.
Evet.
Fransızlardan kazanınca onların kendilerine bir bayrak edindiler. Bu bayrağın üstü yeşil. Yeşil demek eski Müslüman dinini temsil eden. Çünkü biliyorsunuz çoğunluk, Suriye'nin çoğunluğu, nüfusun çoğunluğu Müslümandır. Evet, Hristiyan var, Ermeni var, Süryani var, diğer mezhepler var, gayrimüslimler de var, Yahudiler de vardır ama çoğunluk
Bu 32 yılında belirlenen bir şey galiba, bir bayrak.
Bayrak, evet.
1932'de. Evet.
1932'de.
1932'de ama bağımsızlıktan sonra aynı bayrağı benimsiyorlar. Devamını istiyorlar ya. Orada nedir? Fransızlar gitmeden önce bölgelere ayırıyorlar şeyi. Daha doğrusu devletlere ayırıyor Suriye'yi. O günkü şartlara göre önce 3, daha sonra 5 devlete çeviriyor. 3 dediğimiz Halep devleti, Şam devleti, bir de şimdi Deir Zor, yani PYD'nin hakim olduğu Fırat'ın doğusunda olan bir bölge. <clears throat> 3 bölge, 3 tane kırmızı yıldız gösteriyor. Ama daha sonra Dürzülerin olduğu devlet dedikleri güneyde Golan Tepelerinde olan bölgeyi de katıyorlar kendilerine. Bir de sahil tarafında olan Alevi devleti dediğimiz Lazkiye ve Tarsus'u da içine alan, yani 5 devleti bir devlet çatısı altında birleştiriyorlar ve o 32 yılında olan bayrağı devam ettiriyorlar. Ne zamana kadar? 1950.